Selamlar yeni bir videonun başlangıcına. Bugün sizlerle beraber ee, nasıl anlatayım? Google veya Chrome'dan nasıl beğendiğiniz bir fotoğrafı indireceğinizi göstereceğim. Bu beğendiğiniz fotoğrafı indirdiğinizde neyinize yarayacağını da söyleyeceğim. Ee, isterseniz video başlamadan önce başlayalım, fakat başlamadan önce aşağıdan video e, videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim ilk videomdur. Bu e, kanalda Brawl Stars oyun, yani oyun, oyun kavramı, bilgi kavramı, iki oyun kavramı ve bilgi kavramları öğreteceğim. Gerektiğinde paket açılımları yapacağız ve çok güzel eğleneceğiz. Onun için ilk videom olduğu için arkadaşlar lütfen on like ve beş abone istiyorum lütfen. Gerçekten iyi videolar çekeceğim. Her gün video çekmeye çalışacağım. Yani her gün video çekmeye gayret yapacağım. Gayret edeceğim. Yani lütfen abone olun. İlk önce biz Google'dan isterseniz bir Google'a girelim ya. Google amcamız nerede lan? Google amcayı bulalım hadi. Google amca bulmaca. YouTube var, videolar, rehber, hesap makinesi, Google. Yani Google yani abi. Google artı var ha. Diyor. Fakat bir sıkıntı çıktı. Neyse, Chrome da Google sayılır arkadaşlar hemen. İkisi de aynı zaten de. Şimdi şunu sil arkadaşlar. Şöyle bir panel açtık. Buraya istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Mesela ben neyi seveyim? Brawl Stars mı? Brawl. Bak. Brawl Stars. Brawl Stars foto yazın. Foto ya da Brawl Stars yazın mesela. Brawl Stars yazdınız arkadaşlar. Sonra bakın burada zaten birçok görsel çıktı. Görsellere tıklayın. Görsellere tıkladıktan sonra burada sizin sevdiğinize göre fotoğraflar var. Bakın gördüğünüz gibi bayağı iyi bir fotoğraf var. Ee, bu fotoğraflar beğeniyorsanız eğer e, nasıl beğendiniz mi? Nasıl yapacaksınız? Şimdi onu öğreteceğim. İlk önce arkadaşlar bir fotoğraf beğenelim. Hangisini beğenelim? Bakalım. Hangisini beğenelim? Bir göz atıyorum arkadaşlar. Ben tam önceden beğenmemiştim Brawl Stars için. Hatta durun bekle. Brawl Stars değil. Hatta eğer bir burada bunu gözden geçirmeyeyim. Brawl durun.
İptalle. Brawl Brawl Stars, biraz Brawl şey sil. Brawl Stars elmas elmas foto yazdığınız arkadaşlar ve arattığımızda Google'a, hatta şunu da düzeltelim. Mesela görselleri insanları kandırmak istiyorsanız gördüğünüz gibi bayağı böyle bir sürü elmas. Bakın ben bunu, şu fotoğraf arkadaşlar, daha önce bir videonun başlığında gördüm yani. Bak çok ciddiyim bu arada. Hemen geriye basalım. Bakın daha güzel şeyler var hatta böyle. Bakın şunu kullanın da gördüm orada aşağıda şunu. Brawl Stars elmas kazanma yöntemleri diyor. Nasıl bedava elmas alınır falan filan diyor. Brawl Stars elmas hile ücret iki bin yirmi diyor. Şimdi bunu mesela bir şey için kullanacaksın. Video başlığı. Tamam mı? Buna basılı tuttuğunuzda bakın bazılarında şöyle olur. Resme girip basılı tuttuğunuzda olur. Bazınızda ise şöyle resme tıklamadan şöyle basılı tuttuğunuzda. Şimdi burada bağlantıyı indir var. Bağlantıyı indirirseniz şu yukarıdaki adresi size indirir. Nasıl? H T T P S w w w nokta google nokta com Brawl Stars artı elmas falan filan diyor. Resmi indire basıyorsunuz. Bu arada resmi çok hızlı indiriyor. Şimdi isterseniz oldu mu olmadı mı ona bakalım. Hemen galeriye girelim. Galeriye girdikten sonra hemen bakın. Galeride fotoğraf yüklenmiş arkadaşlar. Bu fotoğrafı istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Hatta size uygulamamı göstereyim. Chrome'a girip arkadaşlar uygulamam olan şöyle iki tane uygulamam var. Bedava Valorant skin ve bedava elmas. Gördüğünüz gibi benim internetten aldığım fotoğraflar burada. Mesela şu bedava Valorant skin yazdığımız şey. Ee, hemen bakalım arkadaşlar. Üstündeki fotoğraf, yani tanıtım fotoğraf. Bedava elmas diyor. Bakın yukarı Brawl Stars yazıyor. Anladınız mı yani? Hemen mesela bunu açalım. Yükleniyor. <coughs> Hapşurdum arkadaşlar, lütfen. Affedin. Şimdi buradan arkadaşlar yüklendiğini beklememiz gerekiyor. Şu yukarıda mavi şeyi görüyorsunuz zaten. Orasının yüklenmesini beklemeniz gerekiyor. Bu arada uygulamanın ismini de değiştireceğim. Bedava Brawl Stars. Brawl Stars bedava elmas yazacağım.
Yüklenmesini bekleyin hala o ve yüklenmesin hala yüklenmedi. Neden yüklenmedi hiçbir fikrim yok bu arada. Biraz uzun sürüyor, onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar yüklendi mi? Yüklendi mi? Yüklendi. Yüklendi, yüklendi. Çok iyi. Şimdi benim bu fotoğrafı nereden aldım biliyorsunuz. Tabii ki de internetten aldım ve kestim. Buna göre ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha demin mesela gördüğün gibi uygulama sayısı bir diyor. Paket bilgileri diyor. İşte, işte böyle bir şey arkadaşlar. Bunu ben A P K yönet diyorum ve indire bastığımda indire basıyorum. Dosyayı indiriyor diyor. Dosya indiriliyor diyor. Fakat benim tabletten dolayı, yani cihazımdan dolayı arkadaşlar maalesef açılmıyor diye biliyorum. Daha önce denedim çünkü ben bunu. Da silelim. Açılmıyor diye biliyorum arkadaşlar. Açılmayacaktır şimdi A P K'mız. Ben bunu aç diyorum. Evet, tabletimden dolayı yani şu an bayağı üzüldüm. Neyse. Böyle işte arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoma abone ol, işte videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bye bye.